Merhaba, Canflix Bilim Evreni'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlığın güneşe en çok yaklaşan uzay aracından, Parker Güneş Sondası'ndan bahsedeceğim. Bu inanılmaz görev sadece mühendislik harikası değil, aynı zamanda bilim dünyasında bir devrim niteliğinde. Hadi gelin bu sondanın nasıl yapıldığını, kaça mal olduğunu, nasıl gönderildiğini, güneşe ulaştığında neler yaşandığını ve bilime neler kazandıracağını birlikte keşfedelim. Parker Güneş Sondası nasıl yapıldı? Parker Güneş Sondası NASA tarafından Johns Hopkins Üniversitesi Uygulamalı Fizik Laboratuvarı'nda geliştirildi. Görev için özel olarak tasarlanmış en önemli parça sondanın ısı kalkanı. Çünkü güneşe yaklaşmak bildiğimiz hiçbir uzay aracının dayanamayacağı kadar yüksek sıcaklıklara ve manyetik güçle yüzleşmek demek. Bu ısı kalkanı yaklaşık 11,5 santimetre kalınlığında karbon kompozit malzemeden yapılmış ve dış yüzeyi beyaz seramikle kaplı. Böylece güneş ışığının büyük bir kısmını geri yansıtıyor. İç tarafında ise sondanın bilgisayarları, kameraları ve bilimsel alet ve ekipmanları oda sıcaklığına yakın bir seviyede tutuluyor. Parker'ın üstünde alan ölçerler, parçacık dedektörleri, manyetometreler ve kamera bulunuyor. Yani bu sonda sadece sıcaklık değil, aynı zamanda güçlü manyetik alanlara ve yüksek hızlı parçacıklara da dayanabilecek bir biçimde tasarlanmıştır. Kaça mal oldu? Parker Güneş Sondası'nın geliştirilmesi ve fırlatılmasında toplamda yaklaşık 1,5 milyar dolara mal oldu. Bu NASA'nın büyük ölçekli görevleri arasında oldukça makul bir rakam sayılıyor. Çünkü bu görev önümüzdeki yıllarda güneş fiziğini anlamamızda yardımcı olacak. Nasıl gönderildi? Sonda 12 Ağustos 2018'de Florida'daki Cape Canaveral uzay üssünden Delta 4 Heavy roketi ile fırlatıldı. Bu roket günümüzdeki en güçlü roketlerden biri. Çünkü Parker'ı güneşe doğru göndermek için sadece hız yetmez. Aynı zamanda dünyanın yörüngesinden çıkıp güneşe doğru yavaşlaması gerekir. Bu biraz garip gelebilir ama aslında uzay araçlarını güneşe göndermek Mars'a veya Jüpiter'e göndermekten daha zor. Çünkü dünya zaten güneş etrafında saatte yaklaşık 107 bin kilometre hızla dönüyor. Yani Parker'ın önce bu ivmeyi yenmesi gerekiyor. Bunun için Venüs'ün yer çekiminden faydalanıldı. Parker defalarca Venüs'ün yanından geçti ve her seferinde hızını ayarlayarak Güneş'e biraz daha yaklaştı.
Güneşe ulaşması ne kadar sürdü? Parker fırlatıldıktan birkaç ay sonra ilk kez güneşe oldukça yakın geçti. Ama asıl görev planı 7 yıllık bir süre boyunca 24 kez güneşe yakın geçiş yapmak üzere kuruldu. Her yakınlaşmada biraz daha yaklaşarak 2025 yılına kadar güneşe şimdiye kadar görülmemiş kadar yakın olacak. Parker en yakın geçişinde güneşe sadece 6.2 milyon kilometre kare yaklaşacak. Bu mesafe güneşin çapının sadece yaklaşık 9 katı. Yani neredeyse güneşin yüzeyine dokunacak kadar yakın olacak. Güneşe ulaştığı anda ne oldu? Sonda güneşin etrafında dönerken aşırı sıcak plazmanın ve güçlü manyetik alanların içerisine girdi. İlk ölçümler bize güneşin dış atmosferi olan koronanın düşündüğümüzden çok daha karmaşık olduğunu gösterdi. Örneğin Parker koronada, yani güneşin dış atmosferinde garip dalgalar ve manyetik çalkantılar keşfetti. Ayrıca güneş rüzgarlarının nasıl oluştuğunu gözlemledi. Bu bilgiler dünyayı etkileyen güneş fırtınalarını anlamamıza büyük önem taşıyor. Çünkü güçlü bir güneş fırtınası dünyadaki elektrik şebekelerini, iletişim uydularını ve hatta internet altyapısını bile devre dışı bırakabilir. Peki bunun bilime katkısı ne olacak? Parker'ın topladığı veriler sayesinde 1. Güneş rüzgarlarının nasıl hızlandığını öğreniyoruz. 2. Korona neden yüzeyden daha sıcak sorusuna yanıt arıyoruz. 3. Dünyayı tehdit eden uzay hava olaylarını önceden tahmin etme şansımız artıyor. 4. Güneşin davranışlarını anlamak. Uzun vadede diğer yıldızları anlamamızda da yardımcı olacak. Bu uzay sondası bir bilim harikası. Bir çağı kapatıp bir çağı açmak. Bir sonraki Canflix uzay videosunda görüşmek dileğiyle.